Bir cami avlusundaydım dün. Ebediyetin temsilcisi serviler ve mezarlara düşen ilahi gölgeler. Sardıkça sarmış sarmaşıklar taşları. Kim bilir kaç zamandır dikili bu musalla taşları. İşte yine meçhule giden bir yolcu uzanmış yatıyor boylu boyunca. Bu kaçıncı gidendir ki geçer üzerinden, bu kaçıncı insandır ki ağlar peşinden, toplanıp da böyle küçücük bir avluya.